Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağdaş. Bir önceki içerikte restorasyon işlemini yapmış olduğumuz Kai'ye ait DTM serisi bıçakların kısa bir incelemesini yapacağız. Madem o kadar restorasyonunu yaptık, temizledik, parlattık, bir de incelemesini yapalım. Bakalım hakikaten parasının karşılığını veriyor mu, vermiyor mu? Bunu anlayalım. Ortalama 6 tane bıçağımız var. Setin tamamı bu değil bu arada. Turgay Bey'in söylediğine göre birkaç bıçak daha varmış ama onlar hiç kullanılmadığı için bana gelmedi. Buradaki Lore Beer ile alakalı olarak içeriğin sonunda bir duyuru yapacağım. Santoku'dan başlayalım. Et kalınlığı yaklaşık olarak 2.2 milim arkadaşlar. Sırttan ağza doğru gelen bir tasarımı var. Güzel. Zaten işlemleri yaptık. Bu sebepten hani çok aman aman bunları eleştirmeyeceğim. Ufak tefek tabii ki girintiler, çıkıntılar her bıçakta olduğu gibi bunlarda da var. Bunları artık önemsemiyoruz biliyorsunuz. Göz gez arpacık yaptığım zaman çok hafiften sola çektiğini görüyorum. Bu da çok önemli değil. Full plate dediğimiz sırttan ağza doğru inceltilmiş bir yapı mevcut. Burada şöyle bir durum var. Maşallah. Farkındaysanız balçak kısmında tutuyor olmama rağmen bıçak geriye kaçıyor. Biraz daha şuralarda bir yere yakalamam lazım. Yani elle tutmanın pek mümkün olmadığı kavisli olan kısımda, şu kısımda bir ağırlık merkezi var. Bakın. Zar zor tutuyorum ama balçak kavisli olduğu için şurası, raduslu olduğu için de parmağım kaydığından gene burası basıyor. Klasik Japon profili bir bıçağımız var. Lakin birazcık geriye doğru kaçıyor. Sevenler olabilecektir mutlaka. Benim çok aman aman tarzım değil. Japon profillerinde çok alışık olduğumuz bir tarz değil. Tamam, bakın şuradaki balçakta olmasına amenna. Ama balçağın biraz daha gerisinde şuralarda olması Kai'nin değişik bir üslup sergilediğini ortaya koyuyor. Bıçak güzel ama şöyle bir durum var. Ben santokusunu hiç beğenmedim. Yani profilden ziyade kabza o kadar ağır bir hissiyat veriyor ki tutarken, bileme işlemini yaparken de keyif almadım. Çünkü bu kabzanın ağır oluşundan kaynaklı şu git gel devinimsel hareketi esnasında bu ağırlık merkezimi bozuyor. Hoşuma giden bir tavır olmadı. Ortalama 5000 lira dolaylarında bakın şu bıçak. Beyefendi bunu yurt dışından işte 5-6 sene önce mi 4-5 sene önce mi ne 1200 dolar civarına almış. Şimdiki parayla 20 bin liranın üzerinde bir değeri var setin komplesinin. Güzel kapatmış. La Piente. Tek başına almaya kalkarsanız bu bıçakların değerleri ortalama olarak şu ikisi için konuşacağım, 5000 liranın üzerinde. Santoku için bu değerlendirmeyi yapıyorum. Benim için kesinlikle Requiescat in pace. Ben 5000 lirayı bu bıçağa asla ve asla vermem. Şef bıçağı için konuşmuyorum ama santoku benim için çok sınıfta kalmış bir model. Burada güzel bir boning mi diyeyim, çok amaçlı bıçak mı diyeyim? Evet, çok amaçlı bıçak diyelim, öyle daha doğru olur. Çok şık olduğunu düşündüğüm bir bıçak. 1.6, 1.7 et kalınlığı var. Ortalama 3 santim, 3,5 santime yakında bir yanak genişliği var. Çok tatlı.
Ufak fileto çıkartma işlemlerinde kullanılabilir ki zaten bunların ikisi aynı bıçak. O yüzden bir tanesini eleştireceğim. Tutuş pozisyonu gayet güzel. Yine kabzanın hafif ağır olduğu bir üslupla karşınızda. Şimdi set içerisindeyken doların 3 lira olduğu bir dönemde komplesi alındığında faydalı mı? Evet faydalı. Ama durduk yere ya şöyle bir bıçak alayım diyerek buna da ortalama 2-3 bin lira para verilmez yani. Ben olsam vermem, net bir şekilde söyleyeyim. Emocan kenara çekilirsen sevinirim aslan oğlum. Şef bıçağıyla devam edelim. Şef bıçağımız Avrupa profili. Baktığım zaman ağırlık merkezi hop diğer bıçaklarla aynı şekilde tam şu parmağımı koymuş olduğum yerde. Kabzası ağır mı? Evet ağır. Ama profil Avrupa profili olduğu için herhangi bir şekilde bu ağırlık beni rahatsız etmiyor. Bileme işlemini yaparken de rahatsız olmadım. Çünkü dengeyi bozmuyor. Alışık olduğum bir üslup, alışık olduğum bir tavır. Santoku'da bunu bulamadığım için hiç hoşlanmadım. Ama burada herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel bir denge söz konusu. Yanak genişliği 5 santim. Güzel mi güzel. Et kalınlığı 2.2. Keskinlik düzeyi de güzel. Bu tarz bıçaklarla alakalı aslında şu eleştiriyi yapmamız lazım. Biliyorsunuz bunların çekirdek çelikleri önemlidir. Yanaklarıyla alakalı olarak vakumlama tekniğiyle kat kat oluşturulduğu için gerçek bir Damaskus diyemeyiz. Bunu Kai de üretiyor olsa, Miyabi de üretiyor olsa sonuç değişmiyor. Bu görmüş olduğunuz Damaskuslar da orijinal karbonların yeni nesil ikinci kuzen bir akrabasıdır. Başka bir şey değil. Sadece şekil olarak Damaskus'tur görünüş itibariyle. Bunun dışında orijinal bir Damaskus değildir. Tabii ki şimdi çok bilen, çok okuyan arkadaşlardan bazıları çıkıp şunu söyleyebilir. İşte Damasteel diye bir firma var. Orijinal paslanmaz Damaskus üretiyor. Evet üretiliyor ama sen bunu ya da siz bunu ya da biz bunu ya da ben bunu adına ne koyarsak piyasada üretilen dünya ticaretinin içerisinde yer alan marka ürünlerde görmüyoruz. Belli başlı özel yapımlarda ya da sipariş usulü ürünlerde görüyorsunuz. Onun dışında gördüğünüz gibi Kai bile yapıştırma usulü. İkinci nesil bir Damaskus kullanıyor. Bu yüzden bunları çok yadırgamayın. Yani Keymake olsun, Suneko olsun, işte aldığımız diğer bıçaklar yok mu? Falan, Haoye onlar olsun. Ya da no name dediğimiz AliExpress ürünleri hep bu teknikle yapılıyor. Ama burada bu bıçağı diğerlerinden ayıran bir unsur var. O da şu. Bıçağın imal edildiği çelik VG Max. Yani orijinal VG10'un üst versiyonu. Sertlik derecesi 62-63 HRC'lerde olan bir setten bahsediyoruz. Bu anlamda çok keyifli. Çekirdek çelik VG Max. Yanaklarını ne yapıştırdılarsa yapıştırdılar ki şöyle de bir durum var. Bunu yine söyleyeceğim. Bunu sadece AliExpress bıçaklarında görmüyorsunuz. Bu bıçağın kabzasını söktüğümüzde görüntü şu olacak arkadaşlar. Sadece bu var. Yani şuraya kadar bir profil görüyorsunuz. Buradan uca kadar tij dediğimiz bu incecik çubuk bir şey geliyor böyle. Şuradan incecik böyle arkaya kadar. Arkada da dişleri var ki şunu takıp rahatlıkla sıkabilsinler. Bunu bütün firmalar yapıyor. Hani çok kafaya takılmasının artısı olur mu? Bence olmaz. Hani kimilerinin takıntıları var ya böyle, abi işte buradan başladıysa sonuna kadar gidecek o zaman. Yani o sapın sana bir faydası yok. Ne yapacaksın yani?
Değil mi? Yani sapla bu kadar haşır neşir olmaya çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Evet, bu bıçaklar buraya kadar geliyor. Buradan incecik bir böyle çubuk geliyor. Kabzayı takıp bunu vidalayarak sıkıyorlar ve bu halini alıyor. Ama burada şöyle bir durum var. Lamine ahşap kullanılmış. Mikarta gibi görünüyor ama lamine ahşap. Güzel kat kat. Şuradaki pirinç, bir önceki restorasyon içeriğini izlemediyseniz tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu pirinç oksijenle temas ettiği sürece ya da elinizdeki terle temas ettiği sürece her daim yeşil yeşil küflenecek. Oksitlenme yapacak, böyle kusacak içinden böyle yeşil yeşil. Ben bunu makineyle temizledim, parlattım. İlk günkü gibi oldu maşallah, tertemiz. Ama bu kabzaya bakım yapılmazsa, yağ sürerken bunun da üzerine yağ yedirilmezse bu her daim aynı şeyi tekrar tekrar yaşayacak. Pirinç malzemenin böyle bir sıkıntısı var. Bu sıkıntıyı aşmak için de dediğim gibi kabzalarınızı yağlamanız gerekiyor. Özellikle pirinç malzemelerde. İşte burada çok güzel bir karındeşen jack tarzı daha görüyoruz. Hoş ya. Bizim memlekette her şeyi her şey için kullanma sapıklığı vardır. Japonlarda böyle bir durum yok. Her bıçak başka bir amaca hizmet eder. Bu sebeptendir ki Japonların ürettiği 10 küsür bıçak profili var. İşte deba, sashimi, yanagiba, santoku, gyuto, kiritsuke, peti, kamagane mesela o da güzeldir. Honesuki mesela o da güzeldir. İşte o kemik sıyırmadır mesela. Bu daha ziyade steak bıçağı. Tek bir bıçakla bütün her şeyi yapmaya çalışmak bizim memlekete özgü bir şey. Bu bıçak steak için üretildiyse kibar kibar bununla steak'ini doğra. Steak'imi yemeyen kaldı mı diye de esprini yap. Herkes seni alkışlasın. İşte burada güzel bir paring dediğimiz oyma, delme, sıyırma bıçağı. Bu annelerin en sevdiği profillerden biri. Bu tarz bıçakları kullananlar var. Özellikle böyle küçük zencefil soyarken, işte ne bileyim ya da bir şeylerin başlığını koparırken, temizlerken. Benim çok tarzım değil. Tek tek alındığında işte şuna 1600 lira verilir mi? Ben olsam buna 1600 lira vermem. Gider üzerine 300-500 daha koyar. Keymake'den Aus 10 Japon bir şef bıçağı alırım. Daha iyi. Ama bu benim bakış açım. Şimdi mutfak sanatlarıyla ilgilenen insanlar istiyorlar ki her işe hizmet eden ayrı bir bıçağım olsun. Bakın buna saygı duyuyorum. Ama tutup da evde haftada 2 kere 3 kere hobi amaçlı kendi ruhunu tatmin etmek için yemek yapan insanların şu tarz sapıksal isteklerini doğru bulmuyorum. Set olarak güzel. Bunu inkar etmeyeceğim. Çelik olarak güzel, marka güzel, ürün güzel. Yani tutuşu, hissiyat, her şey güzel. Özellikle şu çok hoşuma gitti. Ben hiçbir şekilde küçük bir şey sevmiyorum ama bu hoşuma gitti. Yani tutma, kavrama, kontrol, bu çok güzel bir bıçak. Yani bu tarz bir bıçağımın olmasını açıkçası istemezdim. Ben kullanmıyorum çünkü. Sırf zevk olsun diye söylüyorum şu anda. Bu da dediğim gibi annelerin kullanmaya yönelik bıçaklarından biri. Sektördeki insanlar dediğim gibi set alıyorlar ki onların işi bu. Tek bir bıçakla her şeyi yapma lüksleri yok. O yüzden onlara faydalı olabilir. 5000 küsür bu, 5000 küsür bu. Tek tek almaya kalkarsanız da ziyandır. Ben 5000 lirayı buna vereceğime o parayla gider 3-4 tane bıçak alırım. İçlerinden biri Avus 10 olur. Diğerleri de küçük olur onların yanında. Gene setimi dizerim.
Ve yine AUS 10 olur, VG10 olur. Tabii VG10 deyince de bu Çin üretimi VG10 ile Japon üretimini karşılaştırmamak lazım aslında. Ama bunu bir türlü kıramadım ben içeriklerde. Sürekli söylüyorum. Bakın Çin üretimi bir VG10 dahi olsa bu adamlar dünyaya satıyor bunu. Onun kalitesini mümkün olduğu kadar, tabii orijinali kadar olmasa da yaklaştırmaya çalışıyorlar. Emin olun. Ev kullanıcısının hayal edemeyeceği bir seviyedir Çin üretimi VG10. Hem sertlik hem keskinlik düzeyi bakımından. Ama işte biz de ya Çin üretimi VG10. Ya tabii ki ben de isterim orijinal Japon olsun ama yok diye de Çin üretimi VG10'a burun kıvırma. AUS 10 çelik olanlara zaten baş tacı diyorum. Bakın Keymake'in bıçaklarını biliyorsunuz, incelemeleri var. Yakında yine Keymake'e ait bir iki bıçak incelemesi yapacağız. O zaman da değineceğim bu konulara. Son olarak toparlayacaksak arkadaşlar bıçaklarla ilgili çok beğendim açıkçası. Genel olarak çok güzel, çok keyifli, havalı olduğunu düşünüyorum. Santoku dışında set çok güzel ama Santoku için yorumum Requiescat in Pace. Şimdi bunları artık bir kenara bırakacak olursak, bunu hatırlıyorsunuz değil mi? Lorbeer'e ait bir bıçak bileme. Gördün mü girişimi? Bu kalmış. Bunu eskaza işte bir şeyler ararken kutulardan birinde buldum. Bunu çekilişle hediye edeceğim. Çekiliş şartım şu bak. Ben öyle. Ben kanal açıldığından beri diyorum ya, kabare, tiyatro, film önerilerinde bulundum. Kimse sallamadı. Alın size challenge. Bir filmin bir sahnesinde bir diyalog var. 2000'lerin başında vizyona girmiş bir filmdir bu. Türkçe dublajları çok severim. Özellikle o Amerikanvari konuşmalar vardır ya böyle üstten üstten. Ölüyorsun bebeğim. Bunu yak bakalım. Hani böyle salak salak laflar vardır ya Amerikalıların böyle işte hani tam kurşunu sıkacakken. <laughs> Annene benden selam söyle. Bizim Türkler de buna aşina olduğu için böyle güzel replikler vardır. Şu repliğin olduğu filmi ve bu repliğin hangi dakikada geçtiğini yazanlar arasında yapacağım bir çekilişle bunu hediye edeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki nereden bileyim ben o repliğin hangi filmde olduğunu? Bir kere ben zaten doğmuşum 2009'da. Nereden bileceğim? Bak ipucuyu yakala. Demek ki film 2009'dan önce, 2000'den sonra 2009'dan önce yabancı. Şöyle bir dublaj var bak. Bu sahneyi birebir canlandırmayacağım ama ben sürekli yapıyorum bunu. Abimle özellikle çok severiz. Bak çok ilginçtir. Ben son içeriklerde abimi anmaya başladım. Canım benim ya. Şöyle bir replik var. Tanrı bu işten uzak duracak. Bak abartıyorsam tamam mı? Bayıra karşı yatır beni, tırbalan veri kaşı beni hesabı. Bak net söylüyorum. Tekrarlıyorum bak. Tanrı bu işten uzak duracak. Bu repliğin hangi filme ait olduğunu ve hangi dakikada? Ya hadi dakikasını da geçtim tamam mı? Bana bu repliğin hangi filmde geçtiğini yazanlar, yorumlarda belirtenler arasında yapacağım çekilişle <laughs> bunu hediye edeceğim. Bu hafta çıkmadı mı? Milli Piyango gibi düşün öyle. Loto gibi düşün hani devreden ikramiye. Bu olana kadar bu bende kalacak. Umarım izlemiş olanlar ya da izleyecek olanlar vardır. Hatta evet. Dakikasını falan da yazmayın. Direkt filmi yazın ama oraya kadar izledikten sonra da kalanını da izleyin yani. Bak gene ipucu verdim. Demek ki böyle ilk 5 dakikada değil bu. Bunları yabana atma, tamam mı?
Evet. Hoşuma gitti. Güzel oldu. Umarım keyif aldığınız bir içerik olmuştur. Umarım filmi bulabilirsiniz. Oğlum. Bir de böyle şeyler var değil mi? Amerikan dublajlarda. Ya goddamn right. Lanet olsun, lanet olsun. Neyse la iyice coştuk. <laughs> Emocan'la size kocaman sevgilerimiz. Oğlum kıçını dönme şu seyirciye, tamam mı? Ay. Ef ya, if ya. Ondan sonra da gel işte çekim yap. Aha, görüyorsun. Her gün böyleyiz yani. Çekiliş için filmi bulmayı unutmayın. Repliği hatırlamayanlar için tekrar <laughs> yapabilirim. Çok hoşuma gidiyor şimdi. Tanrı bu işten uzak duracak. Hadi bakalım yorumlara beyler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aklınıza takılan, değinmediğim ya da merak ettiğiniz hususlar varsa lütfen bana ulaşın. Bir sonraki içerikte görüşelim. Hoşça kalın.